Finansal başarıya ulaşmak çoğu insanın düşündüğünden çok daha derin bir yolculuk. yirmi yılı aşkın süredir finans dünyasının içinde olan biri olarak öğrendiğim en önemli ders şu. Gerçek finansal başarı dışarıdan değil, içeriden başlar. Yani sahip oldukların ya da kazandıkların değil, zihniyetin ve alışkanlıkların seni ileri taşır. Peki finansal durumunun gerçekten iyi olup olmadığını nasıl anlarsın? Bunun için dört temel göstergeye bakmak gerekiyor. Şimdi bu göstergeleri birlikte inceleyelim. İlk olarak doğru oyunu oynayıp oynamadığını sorgulamalısın. Türkiye'de pek çok insan statü oyununu oynuyor. Yani asıl amaç para kazanmak değil, başkalarına zengin görünmek. Yeni çıkan telefonlar, marka çantalar, lüks arabalar. Bunlar dışarıdan bakınca etkileyici görünebilir. Ama asıl önemli olan kimsenin görmediği yerde biriken servettir. Statü oyununda başarı başkalarının ne düşündüğüne bağlıdır. Oysa servet oyunu tamamen içeride oynanır. Bankadaki birikimin, yatırımların, yan gelirlerin ve kendine yaptığın eğitim yatırımları. Gerçek zenginlik pahalı yaşamak değil, özgür yaşamaktır. İkinci gösterge, ne kadar kazanman gerektiğiyle ilgili. Türkiye'de ortalama maaşlar yükseliyor ama rakamlar tek başına finansal mutluluğu getirmiyor. Çünkü insan beyni sürekli kıyaslama yapar. Çevrendeki biri senden fazla kazandığında moralin bozulur ama sen daha fazla kazandığında o mutluluk kısa sürer. Psikolojide buna kayıp etkisi deniyor. Yani kaybetmenin acısı kazancın sevincinden daha güçlüdür. Bu yüzden maaşın artsa bile standartların da artar ve kendini yine yetişemiyor gibi hissedersin. Gerçek özgürlük kazandığın miktarda değil, kazandığının ne kadarını elinde tutabildiğinde gizlidir. Üçüncü olarak finansal gücünü belirleyen üç temel dengeyi kurmalısın. Birincisi parayla ilişkin. Gelir gider farkını bilmek, kazanandan az harcamak ve kalanını biriktirip yatırım yapmak önemli. Küçük ama sürdürülebilir adımlar atmak uzun vadede büyük fark yaratır. İkincisi, acil durum fonu oluşturmak. Türkiye'de çoğu insanın acil fonu yok. Eğer sen bir aylık giderini bile kenara koyabiliyorsan çoğunluktan ileridesin demektir. Üçüncüsü ise yönetilebilir borç. Borç seni ileri taşımak için kullanılmalı. Kredi kartını ihtiyaç için değil, avantaj için kullanmalı ve her ay borcunu kapatabilmelisin. Borçla yaşamak, özgürlüğünü kaybetmek demektir. Bu noktada finansal dengeyi sağlamak için gelirini nasıl yönettiğin de önemli. Artık birçok yatırımcı pasif gelir elde etmenin yollarını arıyor. Midas Crypto'nun U S D T blokesiz staking özelliğiyle U S D T'lerini kilitlemeden pasif gelir elde edebilirsin. Paran hesabında kalırken aynı anda senin için çalışmaya devam ediyor. İstediğin an çekim yapabiliyor, blokaj süresi beklemeden gelir elde edebiliyorsun. Bu da finansal özgürlük yolculuğunda sana esneklik ve avantaj sağlıyor.
Son olarak toplumun değil, kendi gözünden bakmayı öğrenmelisin. Toplum seni sahip olduklarınla yargılar. Ama gerçek finansal huzur, kimseye bir şey kanıtlama ihtiyacının kalmadığı noktada başlar. Başarı, dışarıdan alkış almak değil, gece yastığa başını koyduğunda rahat hissetmektir. Kıyaslamayı bırak, kendi kurallarınla oyna ve kendi oyununun kazananı ol. Unutma, finansal başarı dışarıdan gösterişle değil, içeriden huzurla başlar. Ve belki de sandığından çok daha iyi durumdasın.